Madaraolduk izliyorum. beş yüz otuz birinci bölüm. Herkese iyi seyirler.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
Adam manyak mı?
Yayınlarımızın geleneksel erkeklik testine hoş geldiniz. Bakalım arka kapınız yüzde kaç gıcır diyor. Hazırsak testimize başlayalım.
Başlayalım.
Hayatımda hiç arkadaşımla beraber dolmuş parasını yiyip anasının amından anasının amına mesafesine yürüyerek gitmedim. yüz puan. Tebrikler. Götünüzü siktiriyorsunuz.
Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz?
Yapmadım.
Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Yaptık mı? Yaptık mı?
Şöyle söyleyeyim. E, bizim e, bir sözleşmemiz var.
Böyle bir şey yapıldı mı? Susun küçüktü.
Tüm kullanıcılarımızla yaptığımız bir sözleşme. Bu sözleşmede e, yatırımlarınız e, garanti altına alınıyor. Şu şekilde garanti altına alınıyor. Bizim e, yaptığımız tüm yatırımlar e, üyelerimizin e, teminatıdır. Bunu
Şaban oradan bir duble rakı yolla oğlum.
Şöyle bir ortam çok mu zor ya? Harbi söylüyorum çok mu zor ya?
Sağ ol aslanım benim. Koçum benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi afiyet olsun.
Abi ya ne yapıyor? Ne TikTok video ne, ne kadar garip bir videoydu ya bu.
Ömür boyu sürecek.
Seçtin, gereken de oydu, gözüm ıslak. Ben kalpten ayrılanı geçtim, kalbim elimde.
Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak kapalı.
Oğlum ne yorumlara memoş memoş yazıyorsun? Bak yırtarım o ağzını.
<laughs> Yes.
İsmin neydi senin? Eren. Eren. Erenler çok cesur olur. Sen de çok cesursun. İyi ki bizimlesin Eren.
Dünya rekoru kırabilirim.
Kanka harbiden yani bütün kime sorsam yani bizim hayatımız çok güzel olacaktı. Amcamlar bütün parayı gömmüş. Diğerini soruyorum, işte bizim üç tane işletmemiz vardı. Amcam bir gecede patlattı. Öbürünün hayatını soruyorum. Abi bizim işte otellerimiz vardı. Çok iyi gidiyordu. Hayatımız güzeldi. İşte amcam üç otelin beşini sattı falan. Böyle, böyle garip garip yani. Bir kez olmaz mı yani? Doğru tarafta yanlış adam yok mu yani? Hiç mi yok ya? Öf. Bütün setup'ı da ama böyle ayarlamazsın ya. Harbiden hastalık oğlum. Çok keyiflidir bu arada. Dur artık. Dur artık. Artık dur. Ay! Ah! Kombin. Iy. Avustralya model yaz boyunca vücudunu bronzlaştırdı ve güneş kremi sürecek bir e, asistan aradığını duyurdu. Ücret beş yüz seksen bin T L.
Bunu. Çünkü
İyi geceler.
Senin ananı görürsün iyi geceleri.
Mustafa, bir de sen hızlı da konuşuyorsun. Evet. Senin gibi böyle hızlı konuşanı ben görmedim. Tı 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 böyle taramalı tüfek gibi.
Söyledin dedirtecek karşıya.
İlla dedirtecek.
No, no, no problem. Sors, sors, sors. Pardon. Sors, sors. Sors, sors.
Ne oluyor?
Sors, on sort, on sort. On sort. On sort. On sort. On sort. On sort, on sort. Pardon, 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 pardon. Pardon les gars, pardon.
Oğlum ne oluyor ya? Bu nasıl bir videoydu kanka şu an?
Bismillah.
Kenarından yapma. Tek taraflı ama tam
Yeni mi doğdun lan sen göt?
Biraz da karşındayım. Alt tarafı sevgilin var yarı zamanlı. Çok kötü şeyler olacak.
Patlaması lazım, patladı.
Samet abi ben ne zaman oynayacağım?
Ben kalkınca oynarsın abi.
Sen yirmi yıldır kalkmıyorsun ki.
<laughs> Ya alamayacağım.
Alacağım ya, ben de alacağım.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kol partisi.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
So you hit six gallon a month.
O heyecan güzel bir heyecan değil mi? O heyecan harbiden evet.
Alo. Ee, şu an kız arkadaşının ağzı dolu. Biz işimizi bitirelim, sonra arasın seni. Ararsın sonra.
Teknik direktörsün ve mikrofon sende.
Niye ölüyorsun lan?
Amına kodum öpme. Aşkım. Bilmeyerek oldu.
Abi. Benim arkadaşım ambulans oluyor. Yap yap. Hadi yap yapayım mı?
Oğlum bunu nasıl yapabilirsin ya? <laughs> Bir de selektör çok iyi. Çok güzel. Sardı. Bu ne oğlum? Bunu nasıl yapabilirsin ki ya bu?
А у тебя есть защита?
Конечно.
Hiçbir sik anlamadım. Bana biri anlatabilir mi? Hiçbir bok anlamadım. Ben de, an- ben de anlamadım. Bardağa bak. İstiyorum.
Bembeyaz kefenden polo bu gözlük Prada şapkamsa Gucci.
Çok iyi. İyi.
Sen kimsin amına koduğumun çocuğu?
Ha, söyleyeceğim şimdi. Balıkesir Spor. Bandırma Spor. Bandırma Spor.
Balıkesir Bandırma siganasını aldırma.
Bu yaz Alaçatı'ya gidiyormuş.
Olması gereken.
Oradan Yapalım.
Hatırladı, hatırladı. O çocukluk dönemlerindeki o ana aklına geldi.
Muğla, Marmaris. Oradan en son Antalya, son final var. Bali. Gidiyor muyuz?
Ya Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Ne yiyeceğim?
Of, var ya bu. Bu en güzel mimlerden biri olabilir, evet. Güzel. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Fena fena iyi. Güzel de. Ellerine sağlık, madaraolduk kardeşim benim. Enteresan bir bölüm olmuş. Hadi in bakalım şu balon date'in. Selamun aleyküm, merhabalar.
Aleyküm selam.
Ekran veriyorum. Verdim ekranı.